Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkürler ediyorum. Arkadaşlar bakın, kahvemi içtim, kapattım. İzleyen niyetine bütün sizin hakkınızda hayırlı bilgiler vermek için arkadaşlar. Bakalım, bakın şurada görüyor musunuz? Beşli vakitlerden bu yana bakın böyle kendinizi yorgun, böyle bir birazcık bir çıkmazı içinde olduğunuzu hissediyorsunuz arkadaşlar. Bir çözüm var sanki, bu çözümü çözmek için elinizden geleni yapıyorsunuz ama çözemediğiniz gibi arkadaşlar biraz bir şeyiniz var ama bu çözümü çözeceksiniz. Sanki bakın fincanınız içi çok güzel çıkmış arkadaşlar. Sanki bu çözümünüzü de böyle bir ay, 1,5 ay içinde çözecek gibisiniz arkadaşlar bu fincanınız içi. Arkadaşlar bakın şuradan yorumlamaya başlıyorum arkadaşlar. Bir aile büyük insanınız bakın önüne alarak bir konuşma yaptınız arkadaşlar. Konuşmada da size hak vermediğini, sizi biraz da kırdığını, üzdüğünü görüyorum. Ondan sonra bakın yol ayrımı gibi, sanki bir ev değişimi gibi arkadaşlar. Ama ki bakın terk edip gidemediniz. Kalple ilgili bir sıkıntılarınız olduğunu. Yani aile büyükler onay vermedi ama siz sevdiğiniz insanla evlendiniz arkadaşlar. Bir sürü sıkıntılar yaşadığınız çıkmış bakın. Başka kısmetleriniz varken de bakın siz sevdiğinizi seçtiğiniz iki kısmet arasında sıkışarak kaldınız. Yani hangisini seçeceğim derken sevdiğiniz insanı seçtiğiniz arkadaşlar gözüküyor. Bakın şurada birazcık böyle durumlar var. 3 kişi bir arada konuşmanız var arkadaşlar. Sanki bir şeyler düzeltmesi için. Arkadaşlar gemi var bakın, böyle küçük gemi elinizde de böyle geminin içindesiniz arkadaşlar. Yalnızsınız. Yani yalnız yürümeyi tercih ediyorsunuz arkadaşlar ama arkanızda da bakın sizinle beraber yürümek için niyet eden, yani sizin elinizden tutup götürecek insan, bu da bakın bu da kalp kırıklığı yaşamış bir insan var arkadaşlar. Arkanıza bakarsınız görürsünüz. Zaten bakın siz geminin içinde yalnızsınız. Bayrağı da asmışsınız. Yalnız yürümeye tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Çok sıkıntılar yaşadığınızı görüyorum. Şurada da bakın dans eden bir kız var. Dans ediyor arkadaşlar. Böyle bir mutluluk sanki bir parti gibi arkadaşlar. Sanki düğün dernek gibi bakın. Bir tane insan değil. Kaç insan dans ediyor arkadaşlar. Bakın bir sürü insan var burada oynayan. Sanki gelinimiz de var bakın. Bir düğüne davet son anda gelecek bir düğün davetiniz var arkadaşlar. Yani neyse beni davet etmez derken de bakın bir düğün davetiniz geliyor arkadaşlar. Böyle bir durumunuz var.
Şurada da geçmişte sırtınızı dönmüşsünüz. Daha doğrusu karşı taraf size iyi davranmamış arkadaşlar. Böyle biraz sizi kırıcı, üzücü davranışlarda bulunmuş arkadaşlar. Bunun sebebi de bakın yanınızda olan bu dostunuz burada beyaz köpek olarak çıkmış. Bunun sebebi de yanınızda olan dostunuz arkadaşlar. Geçmişinizde ne yaşadıysanız siz dostunuza anlattınız. Geçmişinizde olan böyle olayları da bu dostunuz getir karşıdaki insana anlattığı çıkmış arkadaşlar. Şurada da bakın filin üzerindesiniz. Filin üzerine binmişsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ve dimdiksiniz. Görüntü olarak arkadaşlar düştü, bayıldı. Etti, şöyle oldu ama arkadaşlar ama bak dimdik ayaktasınız. Filin üzerindesiniz arkadaşlar. Yani bundan ayrıldı, bu hale düşecekti. Ay bu hiç pes etmedi ya. Dimdik ayakta dedirten böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Şurada da bakın 3 tane böyle ev var. Ev çatısı var arkadaşlar. 3 tane ayrı ayrı ev. Siz de burada şemsiyenin altında oturuyorsunuz. Anneniz, babanız, babaanneniz, anneniz üst katlarda oturuyor. Siz kapı içi dairesinde mi oturuyorsunuz arkadaşlar? Çünkü buraya kendinizi sığınamıyorsunuz. Yani orada kendiniz rahat hissedemeden bakın başka bir çatı altında olduğunuz, yani kendi ayrı bir evin altında olduğunuzu gittiniz. Başka bir ev tuttunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Çünkü burada aile ortamı görüyorum. Bakın oturan insanlar var. Ama siz de buraya geldiğinizde ayrı bir ortam kendinize hazırladığınızı görüyorum. Arkadaşlar geçmişten gelen bir insan bakın elde çiçeği var. Sanki hiç romantik biri değildi. Hiç bundan yaşadım, şu kadar ömür geçirdim. Bir çiçek almadıydı diye şaşırtabilir sizi. Bakın elinde çiçeğinden bir kapınıza gelişi var bu insanı. Pişman mı diyorsanız evet pişman. Bir özür dileyerek gelecek gibi gibi. Arkadaşlar şurada karganız var bakın. Karga, kocaman bir karga çıkmış arkadaşlar. Karganın yanında da bakın çuvalda bir şeyler var arkadaşlar. Sanki yem gibi bir şeyler yemeye çalışıyor. Sizin kısmetinizi toparlayıp götürmeye çalışan insanlar var arkadaşlar. Yani yüzüne bakarak bu iyi insandı, bu şuydu demeyin arkadaşlar. Yani ona göre yani uçarsa iyiydi. Karga uçmadan burada çuvaldaki bir şeyi yemeye çalışıyor. Arkadaşlar bakın yan yana iki insan sanki divalda, bakın dival gözüküyor arkada. Bakın yan yana iki insan var arkadaşlar. Bu iki insanın arasında da sizin adınız konuşuluyor arkadaşlar. Bakın sanki annesi babası ikisinin arasında size Konuşuluyorsunuz arkadaşlar. Yani sanki şöyle siz seviyorsunuz arkadaşlar. Karşı tarafta seviyor ama karşı tarafı ailesi sizin böyle birazcık böyle mutlu olmanızı istemiyor değildi. Yani oğluna sizi yakıştırmıyor. Belki kızına sizi yakıştırmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu sıkıntıları aşacaksınız arkadaşlar. İkizler burcu olarak görüyorum ben sizler. Yükseleniniz ay burcunuzda ikizler varsa arkadaşlar. Bakın ikiz kumrular gibisiniz. Arkadaşlar. Balığınız var. Balığın yanında da B harfi var arkadaşlar. S harfiniz var bakın. Yani geçmişinizden geleceğinize doğru yani kendinizi daha iyi yetiştirdiğiniz, yani yerlere düşüp sürünmedim, ya kendimi toparladım, ben belli etmedim diyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın bir insanı böyle durdurmaya çalışıyorsunuz. Elinizi şöyle tutuyorsunuz, uzatıyorsunuz. Karşı tarafta bakın size karşılık veriyor vaziyette arkadaşlar. Yani geçmişten gelen bir insandan bir karşı karşıya gelebilirsiniz. Bir şans isteyebilirsiniz de düşünce, duygularınızı anlatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir halallaşma bir ortamı gibi, yani daha doğrusu geldiği gibi kabul etmek değil de bir halallaşma. Yani sen yoluna git, ben yoluma. Ama kalp de var arkadaşlar. Böyle bir durum. Şurada ineğiniz var arkadaşlar bakın. İnek bolluk berekettir arkadaşlar. Görüyor musunuz? İnek bolluk bereket, böyle aşkınız tersine dönmüş kalp var. Bunu düzüne döndürebilmek sizin elinizde arkadaşlar. Bu aralar biraz böyle bir düşünceleriniz, içinizde sıkıntılarınız var arkadaşlar. Yengeç burcuysanız bakın şurada yengeç var arkadaşlar. Çok gözyaşı döküyorsunuz arkadaşlar. Bu aralar çok gözyaşı, bakın ters kalp, yani aşkınız, hayatınızdaki insan sizi şu aralar çok tersliyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada Yunus balığınız var bakın. Yunus balığı üzerinde de kalp, kalbin yanında da kuşunuz var arkadaşlar. Kalple ilgili birinden bir haber bekliyorsunuz. Bu haberiniz olacak diyor. Birazcık zaman var diyor arkadaşlar. İki yol var bakın, asfalt yol. Sanki şurada girişte birine yol ağzında konuşmanız var arkadaşlar. Böyle bir erkek olur, kadın olur. Bakın yol ağzında konuşmanız var ama konuştuğunuz ortamdan daha çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Böyle konuştuğunuz insana. Çünkü böyle bir durum var sizin hayrınız. Yani siz istediğiniz bir haber olabilir. Siz duyamadığınız ya birinin hakkında araştırma yapamadığınız bir olay olabilir. Ya falancı böyle olmuş, şöyle olmuş. Çok mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Horozunuz var arkadaşlar. Şurada bakın tavuk, horoz var. 3 parça halinde gelecek böyle. He. Aynı yerden gelebilir arkadaşlar. 3 parça halinde 3 tane parfüm. 3 tane şey arkadaşlar. Örneğin 3 yerden böyle az azdan para. Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Ama sizi rahatlatıyor bu birazcık da olsa. Ama size bakın aldığınız gibi iki parça haline bölüyorsunuz. Yani hemen kendinize değil de iki insana daha destekte bulunduğunuz çıkmış arkadaşlar. Böyle bir yolculuk yapmayı düşünüyorsunuz. Erteliyorsunuz arkadaşlar bakın.
Ciddi bir adımlar atabilirsiniz. Bu aralar böyle bir ciddi adımlarda yürüyebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3 bakın 3 insan var şurada. Siz şuradasınız arkadaşlar. Bakın sizin altınızda 1, 2, 3 insan var. Yani oraya çıkana kadar ne kadar emek verdiniz. Geceler uyumadınız. Yani ne kadar da çalıştınız arkadaşlar. Çabaladınız. Ta buraya çıkmışsınız arkadaşlar. Bir yükselme. Bir işinizde daha büyüme. Böyle bir durum var. Şurada da arkadaşlar bembeyaz bakın kocaman bir köpek var. Köpeğin yanında da Pinokyo gibi bakın Pinokyo gibi şapkası burnu çıkmış bir insan var arkadaşlar. Yani köpek bir dostunuzu bir arkadaşıdır. Arkasından böyle gizliden gizliye. Sanki bir dostunuz arkadaşlık yeni eklediniz. Onu arkadaşı sizinle gizliden gizliye. Zaten farkındasınız arkadaşlar. Bakın siz de onu bakıyorsunuz yani. Belki sanki telefon bir şeydedir arkadaşlar. Telefonla böyle birbirinizi takip ettiğiniz çıkmış. Bakın o zaten sizi gördüğü an hoşlanmış olabilir. Bu insan adında R, L, M, F harfleri var arkadaşlar. Şöyle bakınca da 3 tane kafa arkadaşlar, 3 tane kardeştir. Üçü de aynı aynı birbirine benziyordur. Biraz üzülüyorsunuz. Bir baktınız sevdiğiniz adam başka birinden gidiyor. Arkadaşlar gerçi bu insan tam da tanımıyorsunuz. Yani başka birinden gördüm diye üzüldüğünüz çıkmış. Halbuki bunlar bir tane değil 2-3 kardeş olarak çıkmış. Belki siz bir kardeşini gördünüz başka biriyle arkadaşlar, siz de üzüntü yaşıyorsunuz. Bu insanı böyle dört dörtlük tanımadığınızı, dışarıdan hoşlandığınızı görülüyor arkadaşlar. Kızsanız erkekseniz siz uyan kısmını alın. Çok mutlu olacaksınız gerçekleri öğrenince arkadaşlar. Şurada dans ediyor arkadaşlar. Biri bakın utanmadan dans ediyor. Ya bu karşınızda geçmişte size neler yaşatan insan yani böyle dans ediyor arkadaşlar. Siz gönlünüzü kazanmaya çalışabilir ama ki siz buna bir şans vereceğinizi bilemedim arkadaşlar. İki tane bakın şeyiniz var arkadaşlar böyle. Bir şeylere kazanıyorsunuz yani birinden bir iddia giriyorsunuz, kazanıyorsunuz. İki tane kutunuz var arkadaşlar. Böyle kazanıyorsunuz. Sen şunu kazanırsan şu. Sen bunu kazanırsan bu benim, bu senin arkadaşlar. Böyle bir bakın şuradan şey yok. Kral gibi biri var arkadaşlar. Böyle gentleman olarak size birini kendisi gözüküyor olabilir bakın. Görünüşü gentleman'e benziyor. Yani bu benden mutlu olacak mı? Bakın siz kendinizi ona yakıştırmıyorsunuz. Biraz balık etlisiniz arkadaşlar. Saçınıza bakın. Şöyle arkalara toplanmış. Karşınızdaki insan yeni işe başlamış olabilir. Sanki iş yeri gibi arkadaşlar. Böyle gentleman olarak gözüküyor. Kadınsa da böyle bakın bir gösterişli bir hanımefendidir. Kendinizi yakıştırıyorsunuzdur ama bir taraftan da ben bunu ödesinden çıkabilecek miyim? Yani bunun isteklerini karşılayabilecek miyim diye düşünceniz var. Bakın birine bir şeyler anlatıyorsunuz arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda bir kahve içiyorsunuz. Bakın yüz yüze aynı bu gentleman gösterişli bir kadın dediğinizde yüz yüze oturarak kahve içiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şurada da bakın birikim yapmışsınız. Böyle beyaz beyaz bir araba alacaksınız. Biraz görünüşü biraz yüksek olarak çıkmış arkadaşlar. Balığınız var arkadaşlar. Balık bakın şurada da görüyor musun? Biri şeye benziyor arkadaşlar. Böyle prenses gibi biri var arkadaşlar. Böyle süslü müslü ama ki sizden de o hoşlanıyor. Karşı tarafta sizden hoşlanıyor arkadaşlar. Ama ikiniz birbirinizi istiyorsunuz da yani yüz yüze gelemediniz çıkmış. Bir türlü bir araya gelemiyorsunuz. Şurada böyle siyah köpeğiniz var arkadaşlar. Köpeğe kafası çıkmış. Şurada da beyaz köpek. Sanki bu bir dostluktan başlayacak bir ilişki gibi arkadaşlar. Bu köpek olarak çıkması yani yeni başlangıçlar arkadaşlar. Öyle dost hep dost diyorum. Kaç tane köpek çıktı arkadaşlar. Bu sefer aşk da bakın beyaz burada, siyah burada çıkmış. Şurada da bakın evin içindesiniz. Şömine yakıyorsunuz. Şömineniz yanıyor arkadaşlar. Yani içinizde kalbiniz ateşlenebilir. Birdenbire aşka tutunabilirsiniz arkadaşlar. Tutuşabilirsiniz. Yani ben aşk olmadım ki, aşk bir kere oldum yeter diyorsanız da biri sizi kalbinize alıp götürecek arkadaşlar. Aklınızı başınızdan alacak gibi çıkmış. Canlarım bakın şaşırıyorsunuz. Stilinizde değişim yapıyorsunuz. Bu insanın gözüne görüneyim diye bakın saç başınızı yaptırabilirsiniz. İmajınızı değiştirebilirsiniz. Şurada çaba var arkadaşlar. Çabalıyorum ama bakın biraz iş yapıyorsunuz. Yorgunluktan uzanıyorsunuz. O kadar yorgunsunuz ki vücut yorgunlukları yaşıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kendinizi çok halsiz hissediyorsunuz. Ama akşamları yattığınız yerde de bakın yatağınızda yatamadığınız çıkmış arkadaşlar. Uzanıyorsunuz böyle yatamıyorsunuz. Gündüzler uykunuz geliyor, akşamları yatamıyorsunuz arkadaşlar. Bol bol dualar okun. Bol bol bildiğiniz duaları okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şurada üzülerek söylüyorum. Yakın arada birini kaybetmiş olabilirsiniz. Gerçi bu kaybettiğiniz insandan çok kendinizi kaybettiğiniz çıkmış arkadaşlar. Kendinizi yeni yeni toparlamanız lazım. Çünkü hayat böyledir arkadaşlar. Acısı tatlısıyla böyle bir durum var. Bir aile büyük iki kadın, yani kadın erkek olabilir. Sanki aile büyüklerden biri bakın kalple ilgili sizi birine benzetiyor, birine yakıştırıyor arkadaşlar. Böyle ev daveti var, oraya gidiyorsunuz canlarım. Bakın arkadan gelen, siz geldikten sonra arkadan gelen biri var arkadaşlar. Sanki bir komşusu. Kalple ilgili arkadaşlar. Sanki sizin mutluluğunuzla ilgili bu hızlı gelen haber bakın helihop var. Helihopla gelen bir haberiniz var arkadaşlar. Böyle bakınca da güzelce bir kaplumbağa yuvanızı kuracağınız anlamında da geliyor. Şurada horozunuz var arkadaşlar. Çok güzel de horoz çıkmış. Yani uzun zamandan bir yana da Beklediğiniz şeyiniz var arkadaşlar. Haberiniz hemen hemen geliyor. Dikkatli olun. Horoz arkasında şu kediyi de görüyorsunuzdur. Bakın hemen saldırırsa horozu hemen saldırabilir arkadaşlar. Kedimiz de hazırdaymış. Şurada uçurtma var. Sanki uçurtma uçurmaya zamanı geldi. Yani birine bir haber yollama, birine bir şöyle aşkınızı açma, yani birine bir böyle içinizden geldiği gibi davranma, yani böyle bir durum var arkadaşlar. Halbuki şu aralar aynı ortam paylaştığınız çıkmış. Fincanın içinde yıldız var. Yıldızın altında da bakın R harfi var. Şu anda aynı ortamdasınız bu insanla. Her gün her gün bakın uyumlu da giyiniyor. Çok güzel de giyiniyor dediğinizi duymuş gibiyim arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yeni bir hoşlantınız, yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Bakalım fincanınızda ne, tabağında ne var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın iki insan var arkadaşlar. Şurada bir taşınmaz mal var arkadaşlar. Sanki ikiniz bir arada bir ev alma arkadaşlar. İki kardeşsiniz, iki arkadaşsınız. Böyle bir durumunuz var. Bir süre onu ikimiz paylaşırız. Sonra bir tane daha alırız. Yani sanki iş yeri de olabilir arkadaşlar. İkiniz beraber şey yapacak. Şurada 3-4 kişi var arkadaşlar. 3 kişi böyle konuşma esnasında konuşuyorlar arkadaşlar. Sizin hakkınızda kötü manada değil, iyi manada. Yani babası böyleydi, bu çocuk daha akıllı çıktı. Böyle bir durumlar var arkadaşlar. Annesi böyle birazcık şeyde, bu daha mesela annesi okuyamamıştı. Bunlar daha eğitimli arkadaşlar. İyi bir sözler kulağınıza gelir. Bak kulağınız var. Çok mutlu olacaksınız. Mutevazisiniz. Mutevaziliğinizi anne babanıza daha göstereceksiniz. Yani onlardan bu lafı duyunca eve gidince ha demek ki bu benim okumam için o kadar çalıştı ki, yine de mütevazi oluyorsunuz anne babanıza karşı. Bakın boynunuz eğik vaziyette, yine de saygınız yine de aşabilir arkadaşlar. Siz bilmediğiniz ortam ya siz bilmediğiniz olayı duyabilirsiniz. Şurada bakın balık etli bir hanımefendi görüyorum. Böyle ince zayıf bir gömlek giymiş. Gömleği şuralar sanki böyle balo gibi arkadaşlar. Bir nikah gibi, bir nişan gibi böyle bir durum olabilir. Beklenmediğiniz bir aniden bir evlilik, aniden bir nişanlanma durumu var arkadaşlar. Biri size böyle ara bulucu olacak arkadaşlar. Biri sanki birini bulacak. Adında M harfi var, bu karşınıza çıkacak insan adında. Şurada da E harfi görüyorum. K harfi bakın. Görüyor musunuz? S var arkadaşlar. Kalple ilgili bakın. Bir araya gelme var. Arkadaşlar şurada da böyle bakınca bütün ağaçlar var sanki. Ağaçlar, meyveli ağaçlar görüyorum. Görüyor musunuz? Meyve tarlası gibi sanki.
Böyle bir yere ziyaret edebilirsiniz. Ziyarete gittiğiniz yerde de bir sürü insanlarla tanışacaksınız arkadaşlar. Bu insanlarla arkadaşlığınız uzun zaman sürecek gibi. Gözyaşı döküyorsunuz arkadaşlar. Bu gözyaşınızı silecek bir insan geliyor. Bakın 3-4 rakamı burada da 39 var arkadaşlar. 39 yaşlarında biri hayatınıza giriş yapabilir canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.